Üf, hadi anne, nerede kaldın ya?
Hah geldim kızım.
Heh.
Ay Filiz ablayla karşılaştık da şeye gittik ee, albaya. Albaya. Adam şey ya birazcık moralleri yok bu ara. O yüzden ona şey yaptım. Sen şimdi ne istiyorsun bana bir anlayayım.
Bak beğendiğim kazakla ileride. Heh.
Lan! Ne oluyor ya?
Durun, dur, ne yapıyorsun? Durun, dur, ne oluyor?
İmdat!
Durun.
Ne var ya?
Gülnaz abla.
Lan! Gel lan buraya. Seni var ya. Sizi mahvederim, mahvederim, mahvederim. İyi misin oğlum? Ömer iyi misin?
Evet, evet.
Ha.
Ay!
Aferin.
Hayatımı kurtardın.
Hadi hadi. Kız ne hayatını kurtardı? Ben Ömer'in hayatını kurtardım.
O nasıl hareket? Ne yaptın sen?
He, temkinli kadınım ben tabii. Sonuçta düşmanlarımız çok. Çocukluktan kalma bir alışkanlık hep yanımda taşırım.
Ay anne bu ne?
E işte şey yapıyorum, önlem alıyorum. İyi ki almışım. Kalkma! Polis! Ay. Polis yok mu?
Ben, ben, ben ilgileneceğim, ben halledeceğim.
Emin misin?
Ee, halledeceğim ben.
Yapabilecek gibi durmuyorsun.
Daha ne yapacaksınız? Siz kafede geçin dinlenin, ben geliyorum.
Tamam, hadi bakın. Kalkmayın sakın.
Ay anne hadi hadi ay anne. Tuğla mı anne gerçekten?
Ee, iyi ki almışım ama bak. İyi ki de aldım.
Oğlum ben size ne dedim? Ha?
Abi kadının içinden komando çıktı.
Gençler kalk kalk.
Abi lütfen ilgilen de anlamasın.
Gençler. Tamam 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 ben halledeceğim. Gençler hadi kusura bakmayın gençler ya. Allah beklenmedik şekilde gelişti olaylar. Hakkınızı helal edin, gel bakayım. Tamam.
Abi ne beklenmedik durumu ya.
Gel kardeşim gel.
Abi meyve suyu kutusu gibi etti kadın bizi ya. Kaplan çıktı abi içinden.
Kusura bakmayın, ben sizin yövmiyenizi iki kat vereceğim. Bizim çok işlerimiz oluyor böyle, tanışmış olduk.
Görüyor musun sen ya?
Evet.
Neler ya, cesarete bak.
İyi misiniz?
Biz iyiyiz. Asıl sen nasılsın? Otur bakayım.
Bende bir şey yok, sizi merak ettim.
He, aferin, aferin.
Ay, ben çok korktum.
Kızım sen niye korkuyorsun? Sen hiç böyle değilsindir. Çok cabbarsındır. Ne oldu? Bir çıt kırıldım, haller geldi sana. Allah Allah.
Ömer sana da çok teşekkür ederim. Kendini tehlikeye attın.
Ne demek de Gülnaz ablanın yetenekleri sağ olsun.
Ee, tabii deneyimliyim ben şeyim. Yani sen çok da bir şey yapamadın aslında da yani. Ben olmasam bayağı ponçik ponçik olacaktın onların elinde. İyi ki geldim. Ama böyle atılman da hoşuma gitti yani düşünmeden, anladın mı? Böyle attı kendini yani.
Yardım gerektiğinde hiç düşünmeden atlarım.
Öyle mi? Ee, bak sen. Aferin. Aferin bak bu benim için önemli. Kavgadaki tavır benim için önemli. Demek ki sen korkak bir çocuk değilsin, cesaretlisin. Aferin.
Hele Nazlı işin ucundaysa uçarım bile.
Ee, aferin, aferin.
Anne, Ömer beni hep koruyup kollar.
Aferin. Aferin sana.
Sen akşam gel de biz de bir çay içelim, biraz konuşalım seninle, olur mu?
Tabii ki çok isterim.
İyi tamam hadi sen de kalk gidelim şu şeye mi bakacağız, ne yapacağız? Akşam gel. Gel bir oturalım seninle bir konuşalım. Hadi bakayım hadi. Şeyi yüzü de akça pakça biliyor musun? İnsan kızamıyor çok da ya.